Evet arkadaşlar, bugün Kenan Eroğlu ile beraber Ramazan'da beslenme ve spor hakkında detaylı bilgiler verdiğimiz güzel bir içerik üreteceğiz. Kenan Hoca benim aynı zamanda antrenörüm. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ömer. Ömer, bu içerikte çektiğin kısa videolarla yarışma öncesi yarışacak musabık sporcularımıza katkı sağlayacağını ümit ediyorum. Aynı zamanda da bilek güreşi branşının tanıtımına ve büyümesine de büyük bir katkı sağlıyorsun, vesile oluyorsun.
İnşallah.
Bu hususta sana teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah verimli bir e, içerik olur kardeşim.
İnşallah. Teşekkürler hocam. Hocam ilk sorumuz e, Ramazan'da antrenman programı nasıl düzenlenmeli? E, iftardan önce mi yoksa sonra mı antrenman yapmalıyız?
Ömer, e, şimdi şu anda oruç mübarek ay içerisindeyiz. E, takriben on iki saat küsür aç kalıyoruz. Midemiz boş, yakıtımız yok, enerji kaynağımız yok, sıvı alımı yok. E, bu durumda ciddi bir zaruret olmadığı takdirde kesinlikle antrenmanımızı iftar sonrası yapmalıyız. Performans, güzel bir performans ve verim alabilmemiz için. Ama zaruret durumu varsa, yani herkesin işi gücü farklı, şartları farklı, mecbursa iftar öncesi antrenman yapmaya, onu da iftara yakın bir zaman dilimi ayarlayıp antrenman biter bitmez hemen iftar etmesi gerekiyor.
Evet, sonuç.
Ama bunu biz birçok sporcumda da kendimde de tecrübe ettim. Performans çok fazla çıkmıyor. Yakıt yok, sıvı yok. Sıvı olmayınca zaten kaslarımızın yüzde sekseni sudan oluşuyor.
Antrenman yarısında zaten bitiyor gibi bir şey oldu.
Tabii performans düşer. Adeleyi pump yapamayız. E, tansiyon, metabolizma yavaşlıyor, kan şekerin düşük. E, en verimli antrenman zaman dilimi iftardan sonra olması gerekir kardeşim.
Peki hocam, e, sahurda ve iftarda nasıl beslenmeliyiz? Çünkü az besleniyoruz. Kas kaybını önlemek için nelere dikkat etmeliyiz performans açısından?
Evet. Ömer, e, her sporcunun kendi kilosuna, sikletine göre günlük aldığı bir kalori miktarı var. Örnek vereyim, üç bin kalori alıyorum ben, örnek veriyorum. Bu üç bin kaloriyi Ramazan'da iftarla sahur arasına böle böle almalıyım. Bu üç bin kaloriyi normal zamanda aldığım gibi Ramazan'da da aynı şekilde düşürmeden almalıyım. E, kas kaybı olmaması için biz güç sporu yapıyoruz. Haliyle kilogram başına iki gram protein almalıyız. Ben yetmiş beş kiloyum. yüz elli gram protein almalıyım bir gün içerisinde. Ve bunu da ağırlık antrenmanıyla desteklersem eğer kas kaybı olmaz. Kas kaybının önüne geçmek için günlük almamız gereken kaloriyi ve protein ihtiyacını karşılayıp bunu da ağırlık antrenmanlarıyla desteklediğimiz vakit herhangi bir kas kaybı olmaz. E, Ramazan hali, yani Ramazan öncesi yaptığımız o kuvvet yüklemeleri, hacim, hipertrofi antrenmanları, o yoğunlukta bir antrenman yapamayız haliyle.
Fakat bu var olanı koruma amaçlı antrenman yapmalıyız. Kesinlikle antrenman yapmalıyız. İftarda ve sahurda nasıl bir beslenme yapmalıyız? Ona değineyim biraz. Ömer, iftar günü antrenman yapacaksak eğer, o gün antrenmanımız varsa, e, yedide örnek veriyorum iftarımızı yaptık.
Evet.
İftardan sonra antrenman yapabilmemiz için yediklerimizin sindirim olayı bitmiş olması lazım. E, her proteinin, karbonhidratın sindirim süreleri farklı. E, örnek vereyim ben. Ben kendi yaptığım beslenmeyle alakalı bir örnek olsun. E, yumurta mesela en kısa protein kaynağı, sindirimi en kısa olan. Bir yumurtanın sindirimi kırk beş dakikaya kadar bitmiş oluyor. Buna yakın tavuk göğsüdür, hindi göğsüdür. Bunlar da bir buçuk iki saat sonra sindirim olayı bitmiş oluyor. Yani sonrasında antrenman yapabiliriz.
Evet.
Ama bir kırmızı et mesela, bir kuzu eti dört saat sürüyor.
Onun sindirimi dört saat.
dört saat sindirim devam ediyor. E, e, o halde antrenman yapma şansımız olmayacak. İftarda bu da şu demek oluyor ki iftarda kırmızı etten ziyade sindirimi kısa olan protein kaynaklarını tüketmeliyiz. Çünkü iftar sonrası antrenman yapacağımızı varsayarak söylüyorum bunu.
Peki hocam karbonhidrat olarak ne almalıyız?
Ee, karbonhidrat kaynakları da çok çok önemli Ömer. Çünkü on iki saat aç kalıyoruz. Böyle hurra yemeğe saldırdığımız vakit sindirim sorunları, hazım sorunlu, sorunları yaşayacağız. Bunun önüne geçmek için hele o gün antrenman da yapıyorsak kesinlikle kompleks karbonhidrat tüketmeliyiz. Basit karbonhidratlardan kesinlikle uzak kalmalıyız. Ee, şeker, rafine şeker tarzı yiyecekler basit karbonhidrat oluyor. Beyaz unlu gıdalar, börektir, çörektir, baklavadır, kektir vesaire. Beyaz unlu makarnadır. Bunlardan e, hazır meyve suları, bunlardan o iftar vaktinde tüketmemeliyiz. Bunun tam tersi bizim için faydalı kullanmamız gereken kompleks karbonhidratları tercih etmeliyiz. Mesela pirinç. Bizim yaptığımız spor e, camiada en çok tüketilen karbonhidrat kaynaklarından biridir pirinç. Özellikle basmati pirinç daha çok tercih edilir. Pirinç de bir buçuk iki saate kalmaz sindirim işi bitmiş olur. Bunu daha da erkene çekmek için isterse o sporcunun antrenman sıkıntısı varsa süre alakalı pirinç unu. Pirinç unu pirinçten biraz daha erken sindirimi biter. Ee, protein kaynağımızı aldık. Mesela ben e, bugün antrenman yapacağım. İftarda yumurta omleti mantarlı yaptık. Sindirim birazdan bitmiş olacak. Bunun yanında biraz pirinç unu, bir miktar da pirinç aldım.
Bir de lif de lazım proteinlerin kaslara enzimi daha kolay olsun diye sentezlenmesi için. E, kapya biber olabilir, yanında bir miktar. Roka olabilir, salatalık olabilir. Hakiki zeytinyağı ya salataya dökmeliyiz ya da bir tatlı kaşığı zeytinyağı da içmeliyiz ki bağırsak sistemimiz de çalışsın. Antrenmanımıza aynı zamanda yakıt olarak da katkı sağlasın diye. İftarda e, Ömer e, bir yudum sirkeli suyla veya bir zeytinle açabiliriz. Yemek işi bittikten sonra sıvı alımı yarım saat sonra başlamalı.
Yemekten sonra yarım saat sonra.
Evet, <clears throat> evet yarım saat sonra iftarı yaptık. Yarım saat sonra sıvı alımı başlamalı. Yani e, ortalama sporcularda yirmi beş kiloya bir litre su düşer. Yani bir yetmiş beş kilo ben olarak üç buçuk dört litre sıvıyı da iftar sahur arasında tüketmeliyim. Antrenman öncesi iftardan yarım saat sonra sıvı alımını antrenmana kadar bir bir buçuk litre almış olurum. Sonrasında Ömer, e, elektrolit dengesini de sağlamak için de iftardan sonra antrenman öncesi imkanı olanlara elektrolit bir servis suplement olarak almasını tavsiye ederim. Ama imkanı olmayanlar da bir sade sodayla <clears throat> bu problemini halletmiş olur. Çünkü günler, saatlerce aç kalmış bir vücutla antrenman yapacağız. Adelenin pump olması lazım. İçtiğimiz suyu çekmesi lazım vücut kaslara. Bunun için de sade soda, bir yarım limon sıkabiliriz. Bir iki gram da Himalaya veya kaya tuzu atabiliriz içine. Churchill dedikleri. Bu pump işini çok kolaylaştırır. Antrenman performansımızı da artırır. Bir buçuk litreye kadar sıvı alırsak eğer antrenmanı güzel bir şekilde atlatmış oluruz.
Tamam.
Geldik sahura Ömer. Şimdi sahurda ne yiyeceğiz? Sahur, sahurda bizim yediğimiz yiyecekler Ömer, e, kasein proteini olması lazım. Protein olarak söylüyorum. Yine imkanı olanlar için, maddi durumu iyi olanlar kasein proteini alıp if, e, sahurda e, suplement olarak bunu kullanabilirler. Ama imkanı olmayan sporcular, bizim gibi diyelim, lor, lor peyniri, tuzsuz lor peyniri çok güzel bir kasein protein kaynağıdır ve sindirimi çok uzun sürüyor. Yavaş yavaş sindirildiği için uzunca bir süre tok tutuyorsun.
Gün içinde bayağı faydası olur.
Kaslara sentezlenmesi de uzun süre olduğu için açlık hissetmeyiz. Aynı zamanda uzunca bir süre kasları da beslemiş oluruz. Protein kaynağı olarak yumurta olabilir bunun yanına. Lor peyniri olması gerekiyor. Karbonhidrat olarak ne olabilir Ömer? Karbonhidrat kaynağı olarak da ben tavsiyem, kendim de uyguladığım e, yulaf.
Yulaf uzun süre sindirilen ve tok tutan bir karbonhidrat kaynağıdır. Özellikle glutensiz bulabilirse sporcu arkadaşlarımız tercihen onu tavsiye ederim. Bir yanında bir miktar yeşillik yine, biraz hakiki zeytinyağı, limon, sirke, bir miktar da sıvı, sahurda bu kadar yeterli olur.
Zaten sahurda çok yiyince sanki sabah daha çok susuyoruz, acıkıyoruz gibi oluyor bence hocam.
Tabii işte sahurda, sahurda Ömer, basit karbonhidrat tüketirsek eğer çok çabuk acıkırız ve susuzluğumuz da artar. Haliyle kompleks karbonhidrat ve kasein proteinle susuzu kolay yaşamayız.
Beslenme konusu bitti hocam. Çok iyi anlattınız. Teşekkürler. Ee, şimdiki soru, Ramazan'da nasıl bir antrenman yapmalıyız? Sert, yoğun bir antrenman mı yoksa daha performans korumaya yönelik hafif bir antrenman mı tercih etmeliyiz?
Evet. Ömer, e, şimdi yarışmaya tahminen takriben bir yirmi gün bir zaman kaldı. Yani üç hafta. Şimdi yarışma öncesi ortalama altı haftaya kadar yoğun yüklemeler yaparak, kas yoğunluğunu artırarak hedeflediğimiz bir fiziki olarak bir limitlerimiz var. O limitlere ulaşmış oluyoruz zaten. Yani kuvvet antrenmanları maksimalimize yakın kilolarla, az tekrarla bu yoğun yükleme dönemini atlattık biz Ömer. Şu anda kuvvet yükleme dönemi bitti. Zaten Ramazan'da hiç bunu yapamayız. Yani yoğun bir antrenman mümkün değil, yapacak bir pozisyonda değiliz ve süresi de zaten geçti. Şimdi Ramazan'da üç hafta kalmış yarışmaya biz altı hafta kala beraber çalışıyoruz biliyorsun. altı hafta kala kuvvet yüklemeyi bırakıyoruz, o yoğun tempolu antrenmanları. Şimdiki yapacağımız antrenman modeli kuvvette devamlılık, çabuk kuvvet, e, patlayıcı kuvvet ve statiklerle dayanıklılığımızı artırmaya yönelik bir antrenman modeli uygulayacağız. Şimdi belli bir seviyeye geldi fizik olarak, bir limitlerimizi gördük. Ramazan'da bunu korumaya yönelik bir antrenman yapacağız. Çok hafif de değil, çok yoğun da değil, orta seviye bir antrenman, bir modeli izlemeliyiz Ömer.
Çünkü çok yoğun bir antrenmanda Ramazan'da sakatlık ihtimali daha yüksek olabilir değil mi hocam?
Kesinlikle susuz vücut sakatlanmaya hemen kapı aralarsın. Ee, bir de zaten yarışma az bir süre kaldı. Şu anda çok yüksek ağırlıklar antrenmanı biz çoktan bitirdik. Şimdi daha çok hız, teknik, taktik, kuvvetle devamlılık, patlayıcı kuvvet ve statik dönemine girdiğimiz için şimdi o e, modelde ilerlememiz gerekiyor. Ramazan'da da bu şekilde çalışıyoruz, çalışmamız gerekir.
Antrenman sonrası toparlanmayı hızlandırmak için ne tür suplementler kullanmalıyız hocam ya da ne tür vitaminler kullanmalıyız?
Evet, bu da önemli bir soru Ömer. Buna da çok ihtiyacımız var. Çünkü antrenmanı birçok sporcu yapıyor. Gerçekten hakkını vererek birçok E, sporcumuz antrenman yapıyor ama antrenman sonrası o toparlanma sürecini ve toparlanmaya katkı sağlayacak supplementtir, vitamindir gibi e, malzemeler hususunda çok fazla sporcularımız dikkat etmiyor ben gördüğüm kadarıyla. Buradan senin vesilenle o konuya da değinelim. Ömer, e, şu anda Ramazan'dayız. Bir iftarla bir oruç arasında bir yemek beslenme süremiz var. Antrenman yaptıktan önce almamız gerekenler var, bir de sonra. Yani sahurda ve yatmadan önce, antrenmandan önce almamız gerekenlerle başlayalım istersen. Antrenmana geldiğimiz vakit iftarımızı yapmışız, antrenmana başlayacağız. Ee, bir C vitamini almamız gerekiyor ama ester C, vücutta yirmi dört saat kalan ester C vitamini ile antrenman öncesi almalıyız bunu. Bunun yanında D colefer diye bir D vitamini var, iki bin ünitelik. D vitamini almalıyız. O da iftardan sonra, yani antrenman öncesi. Bunun yanında B on iki vitamini de almalıyız. Bu üç tane vitamin antrenman öncesi. Yani normalde Ramazan öncesi bunları biz e, sabah kahvaltı sonrasında alıyoruz. Ama şimdi Ramazan dolayısıyla iftar sonrası alıyoruz. Antrenmandan önce bunları almamız gerekiyor. E, antrenman yaptık. Antrenmanımız bitti. Beslenmemizi yaptık. Eve gittik. Uykumu, uyku saati geldi. Uyuyacağız. Sahurdan önce anlatıyorum bunu. Uyku zamanı. Uykudan önce toparlanmayı sağlayacak, hatta kaslarımıza e, suyu çekmeye katkı sağlayacak supplement olan glutamin. Ömer, e, hatta iki, iki ölçek glutamini, bir tanesini antrenman sonrası da olabilir, birini de mutlaka uyumadan önce glutamin almalıyız.
Uyumadan önce.
Bir sıvıyla beraber. Glutamin bizim hem toparlanmamızı sağlayacak hem de kaslara su çekmesine katkı sağlayacak. Ee, bunun yanında vitamin olarak da uykudan önce omega üç balık yağı, mümkünse bin miligramlık bir tane, bir de çinko. İmkanımız varsa bir de magnezyum. Magnezyum, omega üç bin miligramlık ve çinko. Bunları alıp bir de glutamin, sonra uykuya geçeceğiz Ömer.
Üçü bir arada.
Bu bizim uykuda biliyorsun antrenmanda kas fibrillerimize zarar veriyoruz. Onları yırtıyoruz. Onun toparlanması için, güçlenip eskisinden daha da iyi olması için uykuya, yani dinlenmeye ihtiyaç var. Uyku esnasında adelelerimizi bu vitaminlerle ve suplementlerle destekleriz. Hem kısa sürede toparlanmış oluruz hem de e, yorgunluğumuz olmaz. Bir dahaki antrenmana daha dinç, daha hazır bir halde e, başlamış oluruz.
Peki hocam kreatin ne zaman kullanmalıyız ya da proteini?
Ee, Ömer, Proteini eğer gün içerisinde dedik ya kilonun çarpı iki gram günlük bir güç sporcusu, performans musabık sporcu protein alması gerekiyor. Yediklerimizde hesap etmemiz gerekiyor. Yani örnek bir yumurtada beş gram protein var. yüz gram bir tavuk göğsünde yirmi yedi otuz grama yakın bir protein var. Bu iftar sahur arasında gerekli olan bu protein ihtiyacını karşılayamıyor isek mutlaka whey proteini antrenman sonrası almalıyız. Kreatin hususuna gelince de Ömer, uzun süre kreatin kullanan bir sporcu Ramazan'da da kreatin, kreatin kullanmasına devam etmesi lazım. Ama su çok önemli Ömer. Bunun altını çiziyorum. Eğer yeteri kadar su almazsa sporcu böbrek ağrısı yaşar. Kreatin alan bir sporcu kesinlikle yeteri miktarda su alması lazım. E bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunu da görüyorum zaman zaman sporcularımız hata yapıyor. Antrenmana girmeden önce sporcu kreatin içiyor. Bir beş on dakika sonra da bir kafein kahve içiyor uyarıcı. Pre-workout amaçlı antrenmana başlıyor. Büyük bir sıkıntı hata. Kreatin vücuda kaslara su çekerken kafein de vücuttaki suyu atıyor. Birbirinin ta-, tam tersi bir amaçla kullandığı için kreatini yatmadan önce almak gerekiyor veya sahurda. O su dengesini yakaladıktan sonra, yeteri suyu aldıktan sonra antrenman öncesi değil, çünkü antrenman öncesi birçok sporcu kafein alıyor.
Eğer kafein almazsa kreatin alabiliriz.
Kafein almazsak, almazsak kreatin almamızda zamanlamasında çok fazla bir e, önem yok.
Tamam.
Ama şöyle bir durum var. Vücut nasıl alışırsa hep o anda, o zamanlamada daha iyi tepki gösterir. Haliyle antrenman öncesi hep alıyorsan hep antrenman öncesi almalısın. Bir gün antrenman öncesi, bir gün sonra, bir gün sahurda değil de vücuda o şekilde bir düzenleme getirip öyle kullanmakta fayda var. Kreatin alınabilir. Yani sonuçta güç sporu yapıyoruz. En çok kreatin kırmızı ette var. Yani şu ülkenin şartlarında kırmızı et çok fazla tüketemi-, tüketemiyoruz. Haliyle kreatin almamız gerekir. Hatta supplementlerin içinde Ömer, yani bir tane benim maddi gücüm var desen, hangisini alayım desen ben kreatin derim. O kreatin bize en çok ihtiyaç duyduğumuz supplement çeşidi.
Peki hocam sizin antrenman programınız ve beslenmeniz nasıl? Ondan bahseder misiniz biraz?
Tabii Ömer, ben e, konuşma arasında zaman zaman değindim ama bir toparlamam gerekirse. Ömer, antrenmanı beraber yapıyoruz burada. Senin bildiğin üzere antrenman şu anda yarışmaya yönelik bir antrenman modeline girdik. Maksimal kaldırdığımız ağırlıkların yüzde yetmişi, yüzde yetmiş beşi ile zaman zaman antrenman yapıyoruz. Set sayılarını artırdık.
E, dayanıklılığımız artsın diye, performansımız ve kondisyonumuz için. E, her hareketin sonuna mutlaka statik ekliyoruz. Antrenmanın sonunda da o gün hangi antrenmanı yapmışsak, hangi adeleyi masada onun uygulamasını, o kazandığımız gücü masaya yansıtmasını e, çalışıyoruz Ömer. E, herkesin farklı bir antrenman modeli var ama yani aslında antrenman modeli sporcunun kendi anatomisine, tekniğine, fiziki durumuna göre ayarlanması lazım. Yani bir tek bir model yoktur antrenman.
Doğru. Birçok doğru var.
Sporcuya yönelik, sporcuya özgü bir antrenman modeli e, olması gerekiyor. Bunu antrenör sporcusunu gözlemler. Sporcu kendini çok daha iyi tanır vücudunu. Hangi hareketler ona daha çok etkili geliyor, daha faydasını görüyor. Onlarla toparlanmış bir antrenörle beraber bir antrenman modeli çıkarabilir. E, ben genellikle bu antrenman hususunda Ömer, bizim çalıştırdığımız adeleler yoğun antrenman yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız sporcu, özellikle musabık sporcularımız, herkes değil ama bazıları gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Ben ne kadar çok çalışırsam o kadar çok gelişirim bir düşüncesi var. Bu yanlış. Antrenman hele de Ramazan'da şu anda Ömer, onu söylemeyi unuttum. Antrenman süremizi çok uzatırsak eğer bu bizim için sıkıntı oluşturur. Yani orta seviye bir antrenman şiddetli kırk beş dakika, on beş dakikada da kaslarımızı gevşetip açma germe yapıp sonra antrenmanı bitirmeliyiz. Bunu iki saat, üç saate çıkardığımız zaman e, bu sefer vücutta yıkım başlayacak. Bu doğru bir antrenman şekli değil Ömer.
Evet. Çok çalışmak en iyisi olmuyor her zaman. Doğru.
Kesinlikle değil Ömer. Hakkını vererek antrenman yapmalıyız. Sert antrenman, kısa antrenman. Sonrası daha da önemli aslında. Çalıştırdığımız adeleler bazen geliyor ki yetmiş iki saat geçiyor, hala kendini toparlayamıyor.
Evet.
Hala tam hazır değil. Haliyle bir sporcu, örnek veriyorum, biceps yaptı. Bir gün sonra tekrar biceps yapması doğru değil. O biceps adele yirmi dört saatte kendini yenilemiyor. Yetmiyor yani. O toparlanma, kendini yenileme, iyileşme süresini adeleye vermemiz gerekiyor ki bir dahaki antrenmanımızın şiddeti eskisinden daha da iyi olsun. Kaldırdığımız ağırlıklar aşamalı kalksın ve sakatlanmayalım da. Ee, bu adeleyi dinlenme süresine dikkat etmemiz gerekiyor Ömer. Çalışma, e, antrenman e, sistemi dersen de Ömer, biz haftada bir gün vücut antrenmanı yapıyoruz.
Tüm vücut yani full body tarzı. Özellikle testosteron hormonunu vücutta daha çok salgılattıran temel hareketler var. Squat'tır, deadlift'tir, barfiks'tir gibi. Bunları mutlaka vücut antrenmanına koymalıyız ki güç için bunlar bize çok büyük bir katkı sağlar. Ee, bunun yanında haftada bir vücut yaptıktan sonra <clears throat> bir gün rotasyon, hammer, ön bilek olabilir. Ertesi gün yan basınç, supinasyon, ön kol, biceps olabilir. Buna sırtı da ekleyebiliriz. Sırtı vücut antrenmanına da ekleyebiliriz. Bu sporcunun tercihine kalmış. Ama şu anda kesinlikle masaya ağırlık vermek dönemindeyiz.
Evet, son haftalar artık.
Son haftalar kolumuzun şişmemesi için, o tekniğin tamamen o motor becerisinin çok iyi oturması için, reflekslerimizin, kalıbımızın, duruşumuzun, açılarımızın oluşması için masaya çok çok önem vermeliyiz. Artık şu anda o dönemdeyiz Ömer.
Hocam çok güzel bilgiler verdiniz. Gerçekten teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ömer.
Umarım izleyenler de beğenir. Gerçekten verimli bir içerik oldu. Ramazan'da nasıl beslenebiliriz, nasıl antrenman yapmalıyız konusuna değindik. Ee, tekrardan teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sizin demek istedikleriniz varsa ekleyebilirsiniz.
Ömer, e, sen vesile oldun. Bu güzel bir içerik oldu, güzel bir video oldu. Tam da şu anda yarışma dönemi. Yarışmacı musabık sporcularımıza, kardeşlerimize, abilerimize inşallah bir motivasyon kaynağı olur. Bilip unuttukları bilgiler olabilir. E, hatırlatma babında onlara mutlaka bir katkı sağlayacağını ben düşünüyorum. Sen de vesile oldun. İnşallah ümit ediyorum ki katkılı, verimli bir içerik oldu. Arkadaşlarımız da yararlanır bundan ve tekrarını da devam etmek isteriz inşallah.
İnşallah daha iyi videolar çekeriz hocam.
İnşallah, inşallah.
Bu arada e, YouTube kanalında katıl butonu açıldı arkadaşlar. Eğer destek olmak isterseniz, daha fazla video isterseniz katılıp bizi destekleyebilirsiniz.
Evet, mutlaka.
Çünkü gerçekten emek veriyoruz. Bir gün e, Ömer Hoca ile, bir gün Kenan Hoca ile e, buna vakit ayırıyorum. Eğer yardımcı olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz şimdiden teşekkür ederim.
İnşallah. Çok hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese.
Hayırlı Ramazanlar.